XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, araba sürüyorum. <laughs> Çok da güzel, çok da güzel.
Lan.
Lan arabam gerçek değilmiş.
Neden?
He he, benim arabam gerçek.
Nereden buldun lan arabayı Rıfkı?
Şey abi. <laughs> Üzümü ye bağını sorma ula.
Üzümüye bağını sorma ha. Bu üzüm değil ki, bu araba.
Tamam ben tam söylüyorum. Ehliyet sınavına girdim abi. Arabayı oradan verdiler.
Vallahi mı lan?
Tabii abi. Ama işte korktuğum tek bir şey var. Ehliyet sınavları çok zor. Ben bunu nasıl geçeceğim ya?
Bak ya, şunun derdine bak. Arabası var, ehliyet sınavını düşünüyor. Lan benim burada ehliyetim var, bak arabam gerçek değilmiş, yok oldu. Hepsi kağıtmış.
Tamam abi bak işte. Benim arabam var. Senin de ehliyetin var. O zaman gel şöyle yapalım. Sen benim bu ehliyet sınavına geçmeme yardım et.
Tamam lan Rıfkı. Madem ehliyet sınavını geçemeyeceksin diye korkuyorsun, benim sayemde kolayca geçeceksin. Sana da bak bu kıyamı unutma ha.
Oley be oley kral ya.
O zaman hadi bakayım, gidelim bakalım şöyle. Aha da ehliyet sınavı şu an başladı lan, bak bak üstte süre var. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye gittikçe artıyor.
Abi bak şurada çok önemli. Ne olur geçmemiz lazım buraları.
Tamam Rıfkı oğlum, sen rahat ol bak. İşte ehliyet sınavı böyle bir şey bak. Önünde bir sürü parkurlar var, arabayla uçuyorsun böyle gidiyorsun. Çok zor.
Of var ya abi, sen olmasan buraları asla geçemezdim.
Tabi oğlum sen rahat ol ya. 5.ye geldik bak, 5. parkur lan bu ne, bu nasıl bir yol ya, bak bak resmen bizim mahallenin yolları burası. Tam böyle <laughs> her taraf.
Bombeli bombeli.
Abi çok zor ama nasıl geçeceğiz?
Oğlum sen rahat ol bak, şu an çok güzel gidiyoruz. Hop güzel güzel gidiyoruz. 8.ye geldik bile bak, şimdiden ehliyet puanımız 80 oldu, görüyor musun bak 80 kupa yani ehliyet puanımız.
Oha çok iyi abi. E peki şimdi ne yapabiliyoruz ki bu puanlarla?
Oğlum ne yapabileceğiz bak, bu ehliyet puanlarıyla tabii ki de arabamızı daha çok güzelleştirebiliriz.
Nasıl ya?
Tabii oğlum, ehliyet almak böyle bir şey. Bak şimdi gidiyoruz buradan, hop hop gittik, tamam 12.ye de geldik, süper. Şu an bak 150 kupamız da oldu. Ehliyet puanlarımız artıyor şu an, çok güzel gidiyoruz. Şöyle hop buradan buraya gittik, güzel güzel. 13.ye geldik.
Abi kaç kapı var ki böyle?
Rıfkı bak söyleyeceğim ama hiç korkma, tamam mı?
Ben korkarım abi ya.
Lan korkma oğlum, çok değil, 100 tanecik ya.
Ne 100 mü?
Bak yalnız korkak işte ezik yani, ehliyet yok ya, bilmiyor. Ben burada uzman şoför olarak biliyorum her şeyi yani, çok basit. Gerçek hayatta da aynı böyle alıyorsun ehliyeti böyle. Seni devasa parkura koyuyorlar, böyle uçuyorsun arabayla.
Yuhu ay.
Acıdı bu.
Acıdı diyor bak Rıfkı da bu da hiçbir şey değil ya. Daha sen şimdiden acıdı diyorsan bu 100 parkurluk ehliyeti sen nasıl alacaksın ya?
Ben bir korktum abi, dikenler de var mı böyle?
Var tabi oğlum bak, gülleler var böyle, aman sakın çarpmayalım valla gebeririz.
Ben çok korkuyorum.
Lan korkma, bir şey değil bunlar ya, hop. Gerçek hayatta da böyle.
Abi abi ay.
Anam.
Vallahi geberdi ha.
Abi geberttin beni ya, bu ne ya?
Oğlum tamam yanlışlıkla oldu, ne yapayım? İşte gerçek hayatta böyle bir yanlışlık olursa geberiyorsun. Tek farkı bu, hop.
İyi ki Roblox karakteriyim lan. Gerçek insan olsam gebermiştim.
Tabi oğlum bak, senin mutlu olman lazım bu. Senin için daha kolay bu sınav. Gerçek hayatta geberiyorsun düşünce bak. Sen gebermiyor. Şimdi bak turbo basıyorum şöyle bastım, hop turbo hop.
Anam kaza yaptık, kaza yaptık, dikenler geliyor.
Rahat ol sen Rıfkı, sen rahat ol bak hop. Ekstra şu an geldik 25'e bak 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 hop burada.
Hayır.
Ana gene geberdi.
Abi gebertip duruyorsun beni ya, gebertme artık yeter.
Tamam Rıfkı ağlama ya, dur. Bak şimdi buradan turboyu basarak uçuyoruz şöyle. Oo, fena geberdi.
Anam bu çok acıdı, ne olur dikenlere çarpmayalım bir daha. Gerçek hayatta da dikenler acıtıyor mu böyle abi?
Gerçek hayatta Rıfkı yani ehliyet sınavına dikenlere çarparsan çok kötü oluyor.
Uy vallahi korktum.
Şöyle gidelim bakalım. Oo, lan niye egzersiz geçemiyoruz ya?
Sen nasıl ehliyet aldın lan?
Tamam Rıfkı sen sakin ol. Sen bir sakin ol, dur dur. Bak şöyle basıyoruz turboya, hop tam şimdi. Oo, ne oldu, artistlik yapıyordun.
Anam takla atıyorum.
Oy tamam dur. Bir şey yok, hop şöyle geçelim. İşte bu. Şimdi bak bu dikenleri tam şuradan çabuk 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 geçiyoruz. Of işte bu Rıfkı. Şimdi buradayız, çok iyi. Oo, hemen duralım burada.
Ulan bu nasıl ehliyet sınavı ya?
Tamam Rıfkı oğlum sen korkma, bak şöyle uçuyoruz hoppala. Dur dur lan.
Hayır.
Geberdi gene ya, bak bak. Rıfkı sen vallahi bak sakın gerçek hayata gelme, tamam mı Rıfkı? Bak geberirsin bak böyle, sınavda seni yok ederler.
Korkutuyorsun beni abi.
Öyle ehliyet ama kolay mı Rıfkı? Dikenlerle cebelleşeceksin. Parkurlardan uçacaksın, anladın mı? Çünkü trafik böyle bir şeydir. Şimdi bak Rıfkı bayağı kupamız doldu artık. Arabayı egzersiz değiştirelim bakalım şöyle bak. 1100 kupamız olmuş. Hemen 250 kupaya şöyle mükemmel bir jip alıyoruz. Of şuna bak.
Oha üstü açık hem de.
Tabi oğlum bak sana diyorum şimdi. Bu jipe basıyoruz turboya. Hop oo, fena gittik ha. Çok da güzelmiş egzersiz. Vallahi ben çok beğendim bu jipi. Şöyle gidelim hoppala oradan buraya. Şimdi geldik buraya bak 36. Aha da bizim mahallenin yolları bak bak hop tümseklerden böyle uçacaksın Rıfkı böyle.
Böyle mi abi?
Evet oğlum işte tam olarak böyle bak hoppala işte bu güzel. Şimdi arabayı bir daha değiştirelim istersen bakalım. Şöyle 500 kupaya bak şöyle bir araba varmış. Oo bu ne lan, tüylü araba.
O ne, kuş arabam oldu.
Vallahi kuş araba ya, bu ne güzel. Kuştan araba mı olurmuş? Arkasında bak kanatlar var. Oo bastık turboyu da. İşte bu, mükemmel gidiyoruz. Hadi Rıfkı oğlum buradan zıplıyorsun şöyle hoppala. İşte bu 39.
Abi takla attım.
Oo Rıfkı kendine üstü açık arabada takla attın bak, iyice geberirsin ha. Çok dikkatli ol. Geberme oğlum, tamam mı?
Tamam abi.
Vallahi tehlikeli bak. Vallahi tehlikeli. Tamam şöyle geldik buralara. Hoppala işte bu. Ben esas bu arabayı çok beğendim ha. Bence güzel duruyor yani.
Ben hiç beğenmedim abi. Bu ne ya? Geberiyorum 2 saattir.
Tamam tamam sakin ol be oğlum dur. O zaman sana şöyle güzel bir bak araba alalım şöyle. Hop.
Bu ne lan, minibüs bu.
Vallahi minibüs ya. Hop of Express az da çarpıyordu geçtik ha. Gördün mü Rıfkı işte bak. Ehliyet dediğim böyle alınır.
İşte bu.
Hemen şöyle gidiyoruz bakayım. Hop buradan buralara hoppala zıpladık. Güzel.
Minibüs de poh gibiymiş.
Lan.
Abi kızma ya.
Oğlum minibüsler güzeldir. Bak böyle ne güzel gidiyor. Oy geberdik ama çok büyük egzersiz boyutu. Şuna bak dev gibi ya.
Evet tamamen patlıyor.
Değiştirelim bunu Rıfkı, doğru diyorsun. Bakalım sonraki aksesuarı şöyle bir arabaymış. Bu ne? Ana balonlu araba.
O ne, bunu beğendim lan, pasta gibi araba.
Gerçekten Rıfkı şuna bak, önde pasta var ha.
Üfleyeyim mi abi?
Üfleme Rıfkı oğlum, manyak mısın? Üflerse mumlar söner ve motor çalışmaz.
Oha.
Bunu bilmiyordum abi. Teşekkür ederim arabalar hakkında bana böyle bilgi verdiğin için. Demek ki arabanın üstündeki pastadaki mumları üflersek araba bozuluyor, anladım.
Doğru Rıfkı, aferin. Hadi bakayım şimdi gidiyoruz şöyle hop. Çok dikkatli olalım. Bak bu arabanın balonları var.
Uçmaya çok meyilli. Hop şöyle gidelim, bastık turboya da. Oo lan Rıfkı düzel oğlum ya, bak şu arabayı bozma. Daha yeni aldık, mis gibi araba.
Abi bu arabayı hiç beğenmedim. Bu ne hiç güzel gitmiyor ya. Minibüs bile daha iyi gidiyordu.
Nasıl oğlum, sen manyak mısın? Çok iyi araba bu. Hop bastık turboya. Lan bu ne ekstresi var, araba düz gidiyor, sol tarafa doğru uçuyor ya. Ben bu arabayı hiç beğenmedim, hemen değiştirmek <laughs> isterim. Gerçekten çok kötüymüş. Bunu aldık şimdi. Oo bu ne?
Oha yarış arabası.
Vallahi Rıfkı yarış arabası ha. Çok da güzel ekstresi şu an, bakalım bununla uçalım. Oo bu ne? Ne kadar hızlı. Hızdan geberdik.
Bu ne abi, bu aşırı hızlı.
Vallahi Rıfkı aşırı hızlıymış lan. Hop şöyle bastık. Oo ekstresi yuh. Yuh üste kadar çıktık. Dur. Geberme Rıfkı, geberme.
Abi takla atıyorum. Abi düşüyorum.
Rıfkı neden? Geberdi ya hemen ezik bak, dur. Şöyle uçalım, tamam. Biraz yavaş uçmamız lazım çünkü bu araba gerçekten çok hızlıymış. Ben bunu çok beğendim şu an. Çok da güzel tutuyor yani, yolda böyle dümdüz gidiyor tam olarak.
Abi şimdi ne yapacağız?
Vallahi Rıfkı şu an ben de bilemedim ne yapacağız burada. Dur lan dur, geberme Rıfkı, geberme.
Nasıl çıkacağız abi yukarı?
Dur sen rahat ol. Demek ki burada şöyle bekleyeceğiz, sonra turboya basacağız. Hop of süper egzersiz, tamam güzel. Ben gerçekten bu arabayı çok beğendim egzersizi. Vallahi mükemmelmiş. 50.ye geldik.
Oha ehliyet sınavının resmen yarısını geçtik.
Tabi oğlum ben diyorum ya bak, ehliyet sınavı zordur ama böyle mükemmel bir arabayla uçarak geçebiliriz. Hadi bakayım, güzel güzel gidiyoruz. Bence Rıfkı var ya bak, bundan daha iyi araba yok ha.
Ben de bunu çok beğendim ya. Lütfen sınavı bununla bitirelim.
Bence de lan, sınavı vallahi bununla çok hızlı bitiririz. Çok da güzel gidiyor XO ailesi böyle. Şuna bak, uçunca falan dümdüz uçuyor böyle, sağa sola doğru kaçmıyor. Bayağı da hızlı gidiyor. Ben bu arabayı aşırı beğendim. Şöyle gidelim bakalım. Parkurun 100.süne kadar şu an 56.dayız. Bu arabayla mükemmel bitiririz.
Bence de abi.
O zaman Rıfkı bak, madem bu araba bu kadar özel, buna bir isim koyalım ya.
Bunun ismi abi.
Osuran Faruk olsun.
Osuran Faruk mu? Niye lan osurmuyor ki bu?
Osuruyor bak şimdi. Zor.
Ana vallahi osuruyormuş ama alev osuruyor. Aa bak birisi geberdi.
Allah rahmet eylesin abi.
Vallahi Rıfkı işte bak diyorum ben. Herkes geçemiyor ehliyet sınavını, geberiyorlar. Ama sen şimdi geçeceksin bak. Hop şöyle hop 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 hop. İşte bu. Mükemmel gidiyoruz. Buradan hopladık. Çok da zorlu egzersiz parkuru. Vallahi zorlu ama böyle mükemmel bir araba için hiç zor değil, değil mi Rıfkı?
Bence de abi uçuyorum şuna bak. Takla bile atmıyorum.
Rıfkı!
İyiyim abi iyiyim.
Ha iyi tamam güzel o zaman, hop. Egzersiz şu an şöyle gidiyoruz. Bak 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 şu yollara bak ya. Tam gebermek için yapılmış. Bu ne? Bastık buradan turboya da. Ooo lan yan tarafa uçtuk ya, geberdik.
Abi düz gitmeliyiz düz. Sağ sola gidiyorsun geberiyoruz ya.
E tamam Rıfkı oğlum, sakin ol. Oo dur dur buradan az daha geberiyorduk. Şöyle bastık turboya da. Oo çok iyi geçtik ekstresi. Vallahi şu an mükemmel gidiyoruz ha. Geriye son kaldı 34 tane falan parkur. 66.ya geldik. Neredeyse şu an ehliyet almak üzereyiz Rıfkı. Hazır mısın ehliyet almaya?
Çok emin değilim abi. Trafik böyle dikenli mi ya?
Yani bazen Rıfkı sen çok korkma, bir şekilde alışırsın. Dur bakayım şöyle gidiyoruz. Oo bu bu taşlar çok tehlikeli ya. Dönüyor böyle sürekli.
Şöyle gidelim. Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. 70.ye geldik. Uf, işte bu, tamam tamam, mükemmel mükemmel.
İşte bu.
Dur dur Rıfkı, geberiyoruz. Oo Express lan, geberdik ya, vallahi geberdik bak, bu hiç öyle olmadı, dur. O zaman mesela soldan gidelim şöyle, daha kolay olacak soldan gitmek. Güzel işte bak böyle Rıfkı, gördün mü bak. Eğer sağdan gidemiyorsan sağa zorlamayacaksın, soldan gideceksin ya. Her zaman daha iyi bir alternatif vardır Rıfkı.
Doğru abi.
Hadi bakayım şöyle, oy dur bakayım. Mesela eğer sol zorluyorsa sağdan gideceksin, anladın mı Rıfkı? Fark etmez yani nereden gittiğin. Önemli olan şey doğru yolu bulmak.
Da, çok doğru diyorsun da abi. Geberiyoruz burada. Aa.
70.ye geldik bak, sen bırak şimdi ağlamayı, şu an çok güzel gidiyoruz. Az kaldı Express, az kaldı vallahi yüze. Hop lan, takla atarak düştük aşağı, vallahi düştük. Dur bakayım şimdi şöyle şuradan bastım Express turboyu. Bakalım geçecek miyiz karşıya kadar? Oo tam geçiyorduk lan.
Bence yaparız abi bu atlayışı.
Bence de Rıfkı, hadi bakayım. Bastım turbo Express'i, zıplayarak turboyla. Oo vallahi geçtik ha uçarak. İşte ben diyorum bu araba mükemmel diye. Gerçekten bir osuran Faruk bu araba yani bak. Osuruğa basıyorum Express, bastım. Of, osturarak gittik ve patladık. İşte mükemmel. Şuradan geçelim. Oh patlamadık. Buradan böyle. Burası bayağı zor.
Çok korkuyorum.
Korkma korkma, sakin ol, hop geçtik işte bu. Buradan bak şu yanlardan Express gideceğiz. Dur dur. Rıfkı alacaksın o ehliyeti, dur. Dayan Rıfkı, dayan. Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Hop uçtuk. Oy oy. 80'e geldik Express şu an. Vallahi az kaldı 100'e ha. Vallahi çok az kaldı artık. Son 19 parkur ve sonra Express'e artık 100'e geliyoruz ve bizim Rıfkı ehliyet oluyor. Ne oluyor?
Oha abi uzaya geldik.
Vallahi Express etraf şu an karardı bayağı, bildiğin uzay oldu yani. Lan aşağı düştük, bu ne? Önümüz karanlık mıymış, ben göremedim yani. Her taraf uzay olduğu için bak bir daha düştük. Bayağı zorlaştı şu an, resmen ehliyet sınavını şu an karanlıkta alıyoruz. Dur Rıfkı dur.
Abi abi düşeceğim. Abi hayır.
Lan çok fena düştü ya. Şimdi tamam dur. Geçelim şuraya Express'i. Vallahi bak her tarafa diken kurmuşlar ya. Lütfen lütfen hadi geçelim şuna lütfen. Hop geçtik Rıfkı, vallahi geçtik. Buradan uçalım böyle. Oy dur dur dur. Hop geçtik. İşte bu. Çok güzel çok güzel şu an. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Son yükseltisi 13 tane kaldı parkur. Bayağı şu an iyi gidiyoruz. Uzayda bile olsa hiç fark etmez. Her türlü şu an geçiyoruz değil mi Rıfkı?
Evet abi ama gittikçe korkunç oluyor buralar.
Oğlum sen korkma. Biliyorum çok diken olabilir ama olsun. Geçeceğiz bak, çok az kaldı. Hadi Rıfkı dayan. Bastım nitroyu, turboyu hepsini bastım. Hop geçtik buradan da. Çok dikkatli olalım. Burada bak yollar çapraz çapraz. 89 ve yükseltisi geldik 90'a şu an. 90.
Oha son 10 kaldı valla.
Gerçekten Rıfkı ya iyice azaldı ha.
Ehliyet almak üzereyim, çok mutluyum.
Tabi oğlum bak ben diyordum.
Abi abi. Uy vallahi çok korktum var ya, altıma sıçıyordum abi.
Vallahi ben de Rıfkı sen şu ehliyeti al, ben bir tuvalete gideyim. O hareketten sonra ben bir korktum. Dur bakayım şöyle. Hop güzel, tam geçtik. Tam burada dur tamam. Tam burada turbo basıyorum. Oo.
Abi takla atıyorum.
Oğlum sakin ol, sakin ol, dur. Güzel gidiyoruz, tam dur. Oy.
Dur dur düşme lan, düştü ya. XO vallahi düştü bak. Şu an bayağı az kaldı 94'e. Hadi Rıfkı bak ulan burası zormuş XO Ailesi bak. Düşünce çünkü Rıfkı takla atıyor ya.
Abi ne yapayım, çok zor.
Oğlum düşme dur. Oh XO vallahi çok korktum. Burası bayağı zormuş. Zar zor geçtik ha. Şuradan gidelim şöyle. Hadi Rıfkı son 5 lan, son 5.
Başaracağız.
Hadi lan Rıfkı. Vallahi yapıyoruz arkadaşlar şu an. Vallahi yapıyoruz. Bayağı da karanlık oldu yani, tam uzaydayız. Aşağı uçuyoruz. Parkurlar iyice dikleşti, zorlaştı. Daha çok diken var, daha çok ölüm var. Hop lan geberdik ya yine.
Abi amma zormuş ya.
Vallahi Rıfkı zor. Ben diyorum bak zor diye. Şuradan ooo burada basmamız lazım turbo ekstresi, geberdik bak, vallahi geberdik. O zaman tam ekstresi bak. Şurada bastım. Oo çok fena uçtuk. Oo karşıya kadar uçtuk. Rıfkı düzel. Oh düzeldin.
Oh tamam abi, iyiyim iyiyim.
Güzel Rıfkı güzel, tamam. Hadi geçiyoruz lan. Bastım şuradan turboya. Hadi bakayım, çok iyisin. Çok iyisin Rıfkı, buradan git. Buradan git, buradan git. 99 XO şu an geldik.
Başardık mı abi, başardık mı?
Rıfkı vallahi başarmak üzereyiz lan bak, yüzde başaracağız dur. Sen yine dikkatli ol, şimdi düşeriz gebeririz falan, her tarafa karanlıklaştı iyice, yollarda böyle bir renkli bir karanlık, bayağı korkunç duruyor.
Görüyorum abi, bitişi görüyorum.
Bakayım lan nerede? Nerede mi? Oo vallahi 100 XO gördüm. Bastık turboyu da, oo vallahi bitirdik XO, vallahi bitirdik ha. Resmen artık bizim Rıfkı.
Abi.
Lan tam elit altı diyordum.
Oh iyiyim abi, iyiyim, geldim.
Lan bu ne Rıfkı, tam gelmişti geberdin ya. Şöyle uçalım adam. Hop. XO vallahi bitirdik şu anda resmen. Bizim Rıfkı artık ehliyetini aldı ve ehliyet parkurunun başına ışınlandı.
Evet abi, 100 parkurda geçtik. Sonunda ehliyetimi aldım. Çok mutluyum. Rahatça artık araba sürebilirim. Trafikte güvenli güvenli ilerleyeceğim. Böyle gideceğim.
Anam pardon, <laughs> bunu görmediniz. <laughs>
Böyle rahat rahat gideceğim abi. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle oy.
Oy.
Neyse Rıfkı sen çok sürme gene de biraz dikkatli ol, tamam mı oğlum?
Tamam abi, dikkatli olacağım. <laughs> Bak, hop zıplıyorum arabayla. Boing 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 boing. Zıplamak çok güzel. Hele ki arabayla zıplamak daha da mükemmel. Ben var ya bak, arabayla zıplayarak takla atabilirim abi. İzle beni şimdi.
İzliyorum Rıfkı, hadi bakayım.
Takla vakti. Boing. Bak atıyorum. Hop.
Hadi lan.
Atacağım abi, dur. Hop attım. Oy geberdim.
Şuna bak ya, ehliyet alınca sevinçten arabayla zıplayarak taklatmaya başladı. Bizim Rıfkı'ya ehliyeti aldık XO ailesi. Her ne kadar parkur zor da olsa çok da eğlenceliydi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye. Osur bakayım Faruk.
Hop işte bu.